Evet arkadaşlar, bugün Mini 4 Pro ile şehir içi mesafe testi yapacağız.
Take off.
Bakalım cihaz ne kadar gidecek. Şöyle kaldıralım. Evet. Şöyle bir 120 metre kadar yükselelim öncelikle. Evet, şu yöne doğru gideceğim. Biraz da rüzgarlı hava, hatta 100 metre yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet, drone'u gönderiyoruz. Ekran kaydını başlattım. Depolama yazma hızı düşük dedi. Sanırım şeyi beğenmedi. Hafıza kartını değiştirmemiz gerekecek. Öyle anlaşılıyor. Tekrar deneyelim. Evet, şu an 500 metreyi gördük. Kumandanın anteni drone'a doğru gösteriyorum. Herhangi bir sinyal düşmesi olmadı. Şu ana kadar gayet iyi gidiyoruz. Biraz daha yükseleceğim. %100'lük bir bataryayla başladık. 120'yi geçmeyelim. Evet, biraz aşağı indireceğim. Evet. 880 metre oldu. 900. Şöyle gösterelim. Gayet şehir içi. Evet, 1 kilometreye geçtik. Sinyal zayıf. Ayarlayın diyor. Biraz daha zorlayacağız. Evet, 1200. 1280 metrede koptu bağlantısı.
Return to home.
Evet, şu anda geri dönüyor. RTH için biz ne ayarlamışız onu bir kontrol edelim. 120 metre ayarlamışız. Okey. Güzel. Şimdi iptal edelim.
Ve nasıl yapalım? Şu taraf tehlikeli, evet. Şöyle gidelim birazcık da. Bakalım 1200'ü zorlayacak mı? Yok, 1180'lerde bağlantı kopabilir diyor. 1200 sinyal zayıf. 1280'i görecek miyiz tekrardan? Gitmek üzere 1300. Evet. 1321'de hala kopmadı. Biraz daha gidecek mi? Yok. Maalesef.
Return to home.
Maalesef. 1330 metreye kadar gördük. Bence şehir içinde yeterli. Ki burası gerçekten şehir içi. Yani ciddi manada şehir içi. Onun için bence yeterli. Evet, Mini 4 Pro'nun şehir içi performansı da böyleydi. Diğer videolarımızda diğer özelliklerini göstermeye devam edeceğiz. Görüşmek üzere.